Kanalıma hoş geldiniz. Beni Süper Şimşek McQueen kanalından biliyorsunuz zaten. O kanalda Şimşek'le ilgili videolar çekiyordum. Bu kanalda da arabalarla ilgili genel olarak oyun videoları çekeceğiz. Yalnız sadece arabalar olmayacak, süper kahramanların oyunları falan da olacak. Güzel şeyler yapacağız diyebilirim. Bugün Asphalt8 oynuyoruz. Evet, haritamızı seçtik. Arabamızı seçelim. Çok fazla arabam yok bu oyunda. Çünkü sürekli oynadığım bir oyun değil. Güzel arabalar var ama hepsi çok pahalı. Onları alabilmek için önce paramız olması lazım. Evet, gördüğünüz gibi gerçekten muhteşem arabalar var. Audi, Renault mükemmel araba gerçekten. Tamam, arabalar gerçekten mükemmel ama biz Audi'mizi alalım. Evet. Rengini de boyatalım. Kırmızı daha iyi sanki. Şimdi yarışa dahil olacağız çocuklar. Güzel bir yarış olmasını bekliyorum. Pekala, hepsini mahvedeceğim diyebilirim. Evet, yarışımız başlıyor. Geri sayım. İyi bir yarış olması lazım. Başladık. Oo, çok geride başladık yalnız. Bizim için fark etmez. Turbo modumuz aktif. Çekilin bakalım. Evet, son sıradayız. Ama şimdi hepsini teker teker geçeceğim. Oo, fena kapışma. Birinci gitti. Oo, biri daha gitti. Herkesi tek tek parçalamaya başladım. Pekala, sıra sende dostum. Görüşmek üzere. Evet, şimdi önümüzde iki kişi daha var. Oo, onlar da fena kapışıyor yalnız. Tamam beyler. Ben şöyle aradan geçmeye çalışacağım size hiç dokunmadan ama eminim ki kapışma çıkacak. Yalnız arkamdan da geliyorlar, hızlanmamız lazım. Çocuklar, görüşmek üzere. O gitmedi. Oo, bana vurmaya çalışıyor. Dostum, bunu hiç yapmayacaktın. Oo, hepsi geldi birden. Çok fena gitti bu da. Bu oyunun gerçekten en sevdiğim yönü bu kapışma. Bayağı iyi, herkesi mahvettim. Oo. Vallahi dağıttık her yeri. Tamam çocuklar, şu anda lideriz. Bu şekilde gitmemiz lazım. Biraz drift yapalım, etrafı dağıttık. Evet, drift yapıp turbomuzu toplayalım hemen. Tamam, turbomuz tam. Evet, fullendi. Şu anda mükemmel gidiyoruz. Beni geçmeleri çok zor. Yalnız arkadan sanki birazcık hamleler yapıyorlar. Yaklaştılar sanırım. Yol da müthiş yalnız. O evet, gördüğüm arabayı arkadan çok yaklaşmış bana. Hızımız muhteşem. Bu hızımızı korumamız lazım. Yoldaki arabaları çekelim bakalım. Ne kadar çok araba var. Turbo modumuz aktif. Of, çok fena aktif ettim yalnız. Sonuna kadar harcıyoruz. Evet, arkaya da fark attık. Şu anda tehlikeli değiliz. Bu iki yol var önümde. Şuradan gitsek daha iyi olacak. Evet, sol taraftan girmeyi tercih ettim çocuklar. Burası daha iyi gibi. Evet, diğer arabalar da arkamdan geliyorlar. Yalnız beni geçmeleri çok zor, bilmiyorlar bunu. Oo, bayağı yaklaştılar. Oo, yola çığ döküldü. Tamam, sorun yok.
Çok fazla heyecan yapmayacağım. Yarışı kaptırmak istemiyorum. Yalnız sağ taraftan vay canına kestirmeden önüme geçti. Oo, hepsi önüme geçiyorlar. Şu anda ikinci sıraya düştük. Allah, dağıttık yarışı ya. Böyle bir şey olamaz. Hemen turboyu açmamız lazım. Bakalım hepsinin önüne geçmemiz lazım. Oh, tamam, şu an birinciyiz. O nasıl bir yolcu öyle, az kalsın kaptırıyorduk. Çocuklar, biraz drift yaparak turbo toplamaya çalışıyorum. Evet, şu anda turbomuz iyi. Sağ tarafımda büyük ihtimalle adam çok yakında. Oo, geçiyorlar beni. Tamam, sakince bir şekilde geçelim. Turbo modunu açacağım. En iyi yerde açmamız lazım ki bayağı hızlanmamız gerekiyor çünkü. Evet, burası uygun. Açalım bakalım. Beni geçmeniz zor demiştim. Yalnız büyük bir kapışmalı bir yarış oldu. Hala arkamdalar, fark atamadım. Fark atarım diye düşünüyordum ama bir de son düzlükte kaptırırsak kötü olur. Oo, finish çizgisi. Hayır hayır, geliyor geliyor geliyor. Vay canına, hayır geçme beni, yapma bunu. Son anda kaptırdık yarışı ya. Böyle bir şey olamaz. Hakikaten böyle bir şey olamaz. Arabası da güzelmiş. Olsun, bir şey olmaz çocuklar, bu ilk yarışımız, elbet birinci oluruz. Şimdi farklı bir yerde yarışalım. Evet, farklı bir haritayı seçeceğim. Bakalım nereye seçsek. Tokyo'da yarışsak fena olmaz aslında. Evet, Tokyo güzel olabilir. Arabayı değiştireceğim, bu Audi'yi geçelim. Benim bir tane daha arabam vardı. Evet, bu. Bununla yarışacağız. Renginde evet, bu daha iyi. Tamam, hemen yarışa girelim. Yarışımız başlıyor. Tokyo'dayız. O Tokyo'da fena yer yalnız. Yolları falan bayağı karışık ve çok kalabalık olabiliyor. Peki hala başlıyoruz. Bu yine en arkadan başlatmışlar bizi. Tamam, sorun yok. Turbo modunu aktif ettiğim anda hepsini, o hepsi fena kapışıyorlar yalnız. Birinci ile ikinci kapışıyor da bu üçüncüler ne yapıyor böyle? Pekala çocuklar, sizden birini göndermem lazım. Tam bu sefer çok fazla kapışma yapmayacağım. Çünkü hepsini paramparça ettik ama geldi geçtiler bize. Oo! Dikkat etmemiz lazım. Burası bayağı kalabalık. Pekala. Bu ne böyle? Kaza yaptıramıyorum ki. Oo, gitti. Çok fena gitti. Oo, o da fena gitti. Yalnız ikinciyle birlikte yaptık bu işi. İkinciyle birinci kapışıyor derken ikinciyi de gönderdim. Bakalım önümde. Oo, herkesi geçmişim. Şu anda birinci benim çocuklar. Ortalığı dağıttık yalnız. Yalnız her yerden geliyorlar. Burası çok karışık bir yolmuş. Tamam, böyle gidelim biz.
Turbo modumuz aktif, hızımız muhteşem. Fark atmaya başlıyorum hepsine. Bu sefer farkı korumaya çalışacağım. Çünkü az önce beni gerçekten çok fena geçtiler. Kıl payıyla kaptırdık birinciliği. Oyunda çok güzel arabalar var bu arada çocuklar ama arabaları alabilmemiz için oyundaki paramızın çok olması lazım. Bu da çok yarış kazanmamızla alakalı. Online modda bayağı yarış kazandığımızda paramız artıyor ama gerçekten yarış kazanmak o kadar kolay değil. Lamborghini, Ferrari falan güzel arabalar. Yalnız alması gerçekten bayağı zor. Ben bu araba ve Audi ile birlikte oynuyorum. Onların motor güçlerini de yükseltebiliyorsunuz modifiye falan yapınca. Oyun gerçekten bayağı iyi. Evet, şöyle bir ters manevra mı yapıyoruz? Güzel bir hareket yaptım. Vallahi haritadan sildim hepsini. Bayağı fark açtık sanırım. Oldukça iyi gidiyoruz. Vallahi haritadan sildim sandım ama sol taraftan çok fena geliyorlar. Sanırım ben yol ayrımında ikinci yola girdim. Onlar kestirmeden geliyorlar. Ben de fark attım sanıyorum. Yapma bunu. Vallahi çok fena yaklaştılar. Diyorum sabahtan beri nerede bunlar? Tamam, yine iyi gidiyoruz. Bizi geçmeleri çok zor. Robotun yanından geçtik yalnız. Tamam, benim yarışa odaklanmam lazım. Bu yarışı vermek istemiyorum. Bu sefer de vermeyelim. Birinci olmamız lazım. O yine kestirmeden girdiler. Çok sakat yerden girdim galiba ben. Vallahi vallahi çok dolanmalı yerden girdik. Büyük ihtimalle önüme geçecekler. Şu anda turboyu kökledim ama bakalım bir durum ne? O, çekilin bakalım. Yapma bunu. Üçüncü oldum şu anda. Vallahi çok kötü yola girdik. Tokyo böyle çok karışık bir yer. Tamam, yine geçeceğim hepsini. Şu anda üçüncüyüz çocuklar. İkinci oldum. Birinci bayağı önümde ama yetişeceğim ona şimdi. Turbo modu da kalmadı ki. Bu yarışın sonuna çok yaklaştık. Yapma bunu ya. Yine mi gitti yarış? Hadi ama. Vallahi finish çizgisine çok yaklaştık. Birinci önümde, onu geçmemiz lazım. Hadi araba. Şu süper hızlılığını yapman lazım. Konuşamadım da süper gücünü göstermen gerekiyor. Lütfen motor. Hızlanman lazım. Yetişiyor muyuz finish çizgisi? Hadi ama geçmemiz lazım. Vay canına, evet geçtim. Vay be. Bu da neydi böyle? Az önce birinciliği verdiğimiz gibi şimdi de aynı birinciliği kazandık. Bu bayağı fena bir yarıştı yalnız. Özellikle finali muhteşemdi. Tamam çocuklar, şimdi çoklu oyunculuğa girelim, yani online moda girelim. Online'da kapışma yapalım. Tabi online'da bayağı zor olabiliyor. Gene rakipler güçlü insanlar.
Evet, online'a girelim. Şimdi değil, yapalım buna. Çok oyunculu moda giriyoruz. Yalnız bu sefer arabayı değiştiriyorum. Audi'yi alacağım. Tekrardan evet. Şimdi diğer yarışçılar geliyorlar. Biz yerimizi aldık. Oyunumuzu seçelim. Klasik mi, eleme mi, elemeden Omega'yı seçelim, evet. Klasikte Omega'yı seçtik. Yalnız 3 tur bayağı fazla. Bayağı mücadeleyle geçecek. Tamam, herkes geldi. Yarış başlıyor. Nitro'yu doğru bir şekilde kullanmamız lazım. Acele etmeden toplamamız gerekiyor. Bayağı topladıktan sonra açarsak bizim için daha büyük bir avantaj. Evet, diğer oyuncularımız da geliyor. Biz yerimizi aldık. Yarış birazdan başlayacak. Omega'dayız. İnanılmaz bir yarış olması lazım. Az önceki iki yarışımız da gerçekten fenaydı. Bayağı heyecanlıydı. Evet, yarışımız başlıyor. Biz yine en arkada mıyız? Oo, evet. Ben en önde başlayacağız sandım ama gene fark yok. En öne geçtik. Yalnız çocuklar, bu Audi'yi ben bu oyunu daha önce oynadığım için motorunu biraz güçlendirmiştim. O yüzden başlangıçta birazcık fark attık. Ama biliyorsunuz önemli olan araba değil sürücüleridir. Dikkatli sürmemiz lazım. O arkadan biri geliyor yalnız. Diğerlerine fark attık onunla. İkinciyle kapışacağız gibi. Çok yaklaştı bana. Bu kadar yakınlık iyi değil. Oh, oh, oh. Pekala dostum. Görüşmek üzere. Adımı en sonuncu yaptım ya. Tamam, biz yolumuza devam edelim. Buralar bayağı güzelmiş. Evet, nitro kazandık. Nitromuzu da doğru yerlerde kullanalım. Boşa harcamak istemiyorum. Arkadan ikinci mi geliyor gene? Vallahi biri fena geliyor. Yaklaşmaya başladı. Ama sorun yok. Telaşa gerek yok. Mükemmel yarışıyoruz. Arka tarafta herkes birbiriyle kapışıyor. Yalnız ben önde çok rahat gidiyorum. Arkadaki yaklaşmaya başladı. Birileri kapışmak istiyor sanırım. Neyse, şuradan gidelim biz. Evet, kapışmak isteyen varsa yanıma gelebilir. Kapışırız. Tam dibimde bir araba var ama göremiyorum şu an. Büyük ihtimalle tam arkamda. Evet, turbo moduyla birazcık fark attık. Çok dikkatli gitmemiz lazım. Sağ taraftan da geliyorlar. Vallahi her yerden geliyorlar. Bu yarışı vermek istemiyorum hiçbirine. O çarpıştı arkadakiler. Evet, ikisi çarpıştı, biri peşimde.
Çocuklar, şu anda 3. turdayız ve hepsinin önündeyim. Bayağı fark attım ama şimdi drift yaparak birazcık yavaşlattım kendimi. Son düzlükte heyecan yapacağım birazcık. Pekala, geliyorlar. O hala yetişemedi arkadaki bana. Evet, dibimde şu anda çok yakın. Sağ taraftan da biri daha geliyor. Oo, yapma bunu, yine yarış gitti galiba, vallahi gitti. Kapışalım dedik ama yarışı kaptırdık. Neyse, bir şey olmaz. Pekala çocuklar, ikinci olduk yarışımızda. Bu videonun da sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça